Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan bir hesap yapıp Allah! O hesabı bayağı güçlendireceğiz. Yani kaç gen, 100 gen yapacağız belki de. O hesabı her gün teker teker yükselteceğiz. Şimdi size bir şey diyeceğim. Bu videonun yorumlarında Koray Yıldırım'dan çalmışlar olabilir. Şimdi arkadaşlar ben Koray Yıldırım'ı çok seviyorum. Ve onun bütün videolarını izliyorum. Koray Yıldırım abi de eğer görüyorsa <laughs> tabii ki de görme ihtimali çok zor. Yani Koray Yıldırım abiden çalmıyorum. Bu seriyi beğendim. Ve ben de çekmek istedim. Belki beğenirsiniz. İşte başlayalım o zaman. Misafir diyoruz şimdi. <coughs> Evet. Bakalım nasıl olacak paketlerimiz. Buradan ben direkt oyun kontrolünü seçeceğim. Hemen hızlı bir şekilde başla diyoruz. 200 elmas. Arkadaşlar bugün 3000'lik elmasları 3000'lik lan olur. 3000'lik paketi açmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz işte. <coughs> Ben bunu yapıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar. Hemen tamamladım ve buraya bitti. Arkadaşlar bu arada Santra'yı çok kısalttılar. Ben çok mutluyum yani. Aa, hesap açınca, yeni hesap açınca. Buradan kimi seçelim size? Ya bu ne? Hayır, bir şey geldi. Kimi seçelim sizce? Arkadaşlar bu arada buradan hangi takımı seçersek oyuncular geliyor. Ama Real Madrid'de mesela şey gelmiyor. Arda Güler. Ben buradan Beşiktaşlı olduğum için şöyle Beşiktaş seçeceğim. Önerilenler de bunlar var arkadaşlar. Önerilenler ne biliyor musun? Ha, ben mesela Türkiye Ligi'ni seçmek istiyorum. Türkiye Ligi'nden mesela Beşiktaş seçmek istiyorum. Hemen geçelim. Bu sene bu arada Türkiye Ligi'nde şampiyon kim olur tahmin edin. Beşiktaş seç. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kullanıcı adı. Ne girsek?
Immobile. Immobile diyelim arkadaşlar. <laughs> Galata Beşiktaşlı oldum lan. Beşiktaşlı olduğum için. Şimdi Beşiktaş oyuncuları gelecek. Immobile falan filan geldi. Hızlıca takımımızı alıyoruz. Otomatik kur. Şunları biraz alacağım ama oyun salırsa, yani oyun salmamak için her şey yapabiliyorsunuz. Evet, burada maç var. Ben maçı hemen oynayıp az önce ne olduğunu bilemezsiniz. İnanılmaz bir şey oldu. Adam şut çekti, tamam mı? Herhalde Immobile şut çekti. Ne oldu? Kaleci tuttu. Sonra kalenin önünde Gerson kafa vurdu. Girmedi, kaleci tuttu. Önce direkt oldu. Sonra Gerson vurdu kafayla. Kaleci tuttu. Değişik değişik şeyler oldu. Ve sonra da Gerson golünü attı. Evet, devam ediyoruz videomuza ve maçımıza. Uduokhai. O da Svensson'la iyi iş yapıyorlar. Arkadaşlar, Galatasaray kadrosu mu? Beşiktaş kadrosu mu? Fenerbahçe kadrosu mu? Immobile bu arada 3 attı. Arkadaşlar bu arada bugün Galatasaray 3-3 kaldı. İnanılmaz bir şey. Kasımpaşa 3-0 öne geçti. Galatasaray 3-3 yaptı. Yani bir puanlı <laughs> Kasımpaşa ile berabere kalmasını hiç kimse beklemezdi. Değil mi? Siz bekler miydiniz? Ben beklemezdim. Muçiya Allah. Evet arkadaşlar, maçımızı bitiriyoruz. 3-0 rahat aldık. Of, okullar nasıl gidiyor? Herkes hasta bence. Ben de hastayım. <coughs> Sizce bu üçlü arasından kimi seçeyim? Tabii ki de Bellingham. Soru bile olmasın. Yani çünkü Bellingham hepsinden daha iyi. Ama sizin kararınız. Yani ben Bellingham'ın daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hemen şimdi bu görevleri tamamlayacağız ve 3000 elmas yapıp 97 paketini açmamız lazım. Hadi bakalım. Şimdi mağazadan 3'ünü alalım bir. Kadromuzu geliştireceğiz ve bu kadro belki de 100 gene ulaşacak. Bilmiyoruz. Dediğim gibi yine çalmıyorum. Beğendiğim bir içerik olduğu için yapıyorum. Koray abi de buradan sevgilerimi gönderiyorum. Koray abi seni çok seviyorum. Çok. Ya seni efsane bir YouTube'a girdim, böyle bir video çıktı karşıma. Bir izleyeyim dedim bir Koray abiye. Aşık oldum videoya resmen. Kanalıma direkt abone oldum. Her şeyini yaptım yani. Bütün videolarına like atıyorum. Evet, biz videolarımıza devam edelim. Arkadaşlar anını Bismillahirrahmanirrahim. Gördünüz mü Koray Yıldırım abi vardı. İşte oradan belli oluyor Koray Yıldırım abi şeyi. Sevgim. 94 bu forma aldı. Evet. 92 oyuncumuz. Buradan da bir çıkıyordu sandığım kadarıyla. Bakıyoruz. İngiltere'de de sağ kanat Manchester City 92'lik Foden. Ay, gri sandım. Evet şimdi o ne oldu oğlum? Günlük giriş gördünüz mü? Bir şey diyeceğim, ben günlük giriş alabileceğim mi? Öyle lan ne oldu az önce? Siz şaşırdınız mı arkadaşlar? Şimdi tekrar yere gidelim be. Heh, tamam düzeldi. 200 cevherimizi alıyoruz ve 3000 cevhere adım adım gidiyoruz. Hadi bakalım bu paketimizi açıyoruz. Standart paket. <coughs> Az kaldı. Az kaldı. Haydi bakalım. 2950. O zaman ben bunu hemen 3000'e tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. 100 cevherimiz de geliyor hemen. Evet, geldi ve gördüğünüz gibi 3000. Şimdi önce kadromuza bir bakalım. Teker teker. <coughs> Şimdi hepsini çıkartacağım. Evet, şu ikisi bizim kadromuzu 90 gen oldu şimdilik. Hangisi daha iyi? Daha iyi. Evet. 90 gen olduk şimdilik yani. Kaç gen olacağız ki? Kaç haftalarca. Yani pazartesi ve her gün video atabilirim artık.
Bu içeriği yaptığım için her gün neredeyse video atabilirim. Evet. Şimdi takasa girelim önce. Bir dakika. 3. Daha yeni başladık. 3 olmuşuz. Yola gidiyormuşuz. Bu arada buradan daha iyi şeyler çıkmaya başladı. Ana durun. O paketi sona bırakacağım çünkü en iyi paketlerden birisi. Şimdi gördüğünüz paketi zaten açıyorum. Hazır mısınız? Abi. Bastım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Videodayken çıldıralım. İngiltere. Meo. Kaçlık oğlum bu? 95 Anderson. Ha hocam şimdi başka adam gibi paket yoktu değil mi? O zaman 3000'e kaldı iş. Arkadaşlar like'ları yardırın. Bakın şu anda like atma zamanı. Bir dakika, şu anda <laughs> değil. Evet, şu anda like atma zamanı. Bu videoyu like atın bak. En iyisi çıkacak. Eğer like atmazsanız en kötüsü çıkacak. Like atın. Bastım. Allah'ım. Allah'ım lütfen o 103. Ha bu kim oğlum? Al ihtiyaç. Yani abi yapmayın ya. Abi yapmayın oğlum. <laughs> Atın şu like'ları. Atın bir coşalım artık. Atın şu like'ları ya. Abi bakın. 103'lük paket açıyoruz. 197'lik paket açıyoruz. 97 geliyor. Umut kesmek yok. En dediğimizi aldık. Nicholas Jackson. Bak Koray Yıldırım abi yine geliyorsunuz. Şimdi bir tane 93'lük oyuncumuz vardı. Onu da alalım. Oyunun neredeyse her şeyini hatırlıyorum artık. Oyunu ezbere biliyorum.
Hemen şuradan da Gerrard'ımızı alalım. Evet. Videomuz kaldığı hızıyla devam ediyor ama hızlanmadı ki, yavaşlandı. Video yavaşladı ya. Yani videonun şeyi kalmadı ki. Heyecanı kalmadı. <laughs> Neyse, görevler yapalım. Bu bölümlük bu kadar mı desek ya da demeyelim. Tabii ki de bu bölümlük bu kadar değil arkadaşlar. Şimdi yıl dönümüne girelim. Bu kuruculara katıl. Artı 2 tane 90 istiyor. Abi kuruculara katılsak bir tane maske alanı ücretsiz veriyorlar. Roski. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, 95'lik bir oyuncumuz var. Ama yine MO. Takım MO'da oldu ya. Ya inanılmaz bir şey ya. MDO'ymuş. Ama şu anda çok sinirliyim. Bakalım. Ya dayım MDO var. <laughs> Çok sinirliyim şu anda. Buradurlar. Bir tane daha vardı yumurta. Burada mıydı? Burada. Ne bu? Allah'ım. Çıldıracağım. Ya. Bu sefer de MO diyor ya. Bu MO bağlantısı ne bu şeyde? 93 gen hayırlı uğurlu olsun. İlk günden 93 geniz bu arada. Çok güzel ilerliyoruz. Yani ilk günden 93 gen. Evet. Futbol merkezinde bakalım bir paketi hedefleyebilecek miyiz? Biliyorsunuz paketler var. O paketleri hedefleyebilecek miyiz? Bakalım. Neredeydi lan o? Yok, burada değil, burada değil. Burada değil de. <coughs> Yıl dönümündeydi. Anlık indirim. Evet, burası. Burada herhangi bir şu tarafta hele hedefleyeceğimiz bir oyuncu yok gibi. Burada 2200 hayatta. Burada 2500 satılamaz. Yani gereksiz gibi bir şey. <coughs> Bunlara bakmıştım zaten ben. Buna ne istiyorsun? Yani 600 vermem tabii ki de buna. Zaten 10 tane yıldız bile tamamlar. Bu kadar basit. Evet. Hedefimiz olacak mı? 300.
300. 400. Evet, bu paketimiz iptal. Evet, ikincisini çeviriyoruz. Çevirelim. Evet, çeviriyoruz. Hepsi iptal gibi gözüküyor. 3500. Bunun normali 3000 lira. Az önce açtık zaten. Aa, bunu ben hatırlıyorum. Yok yok yok. Son harekette de yok, çıkmayacak. Bizim işimize yarayacak bir şey çıkmayacak. Yani bu 2000. Değmez. Hayatta değmez. Değerse açarız belki ama değmez ya. Ne yapalım? Oha. Abi. Oğlum. Kapta çıkarsak acaba genimiz düşüyor mu? Dur bir dakika bakacağım. Oğlum 92 düşüyor. Dur bir dakika. Ya oğlum. Aha. Allah'ım inşallah 92. Ya Rabbim ya. Bir tane maske lan istiyorum. Yok olmaz. Bir tane ücretsiz paketimiz vardı. Belki buradan 89 çıkar. Belki de kadro BK çıktı. <laughs> Fenerbahçeliler mutlu. Bu arada ben bu gümüş taktiklerini hiç anlamadım. Bir kere hayatımda almışım gümüşten. Bir şey çıkmamıştı, ağlamıştım. Burayı biliyorsunuz zaten, hepsi sıfır. Çünkü ilk kere hesabımız. Buraları neden araştırıyorsak? Evet arkadaşlar. Başka yapacağımız bir şey yok şu anda. Görev modu. Görev modu ya. Görev modu var mıydı lan? Görev modu hafta sonu. Açılış 5 saat sonra mı? Hafta sonu. Ha, tamam. Şansımızı deneyeceğiz. <coughs> İlk maç yapacağım ve bırakacağım. Ve sonraki maçlarda. Yarına. Yarına iki maç birden yapacağız. Hadi bakalım. Yarın da video geliyor. Ve sonrasında da videomuzu kapatacağız.
Rakibimiz nasıl hiç bilmiyorum. Real Madrid. Aa, Real Madrid değilmiş, tamam. Değilmiş. Hemen başladık maça. Onun o. Hadi lan. Git at golü. At gel, at gel. O golü atıp geleceksin. 0-0 kardeş. Ben bu maçları hiç sevmiyorum. Çok strese giriyorum ayrıca. Geçen seneden hiçbir şey değişmemiş bu görev modunda. Yani ama oyun çok güzelleşmiş. Öyle diyeyim. 2025'te FC 2000 FC Sports Mobile falan filan diyor bu for helal be. Hiç 25 katmamışlar içe. Aa direkt. Yes be. Aa gol yiyeceğim. Vur lan. Hayır ya. O zaman ben bu maçı tamamlayıp geleyim hemen. Uzatmalar. Çok sinir oldum şu anda. Lil gel buraya. Sen filini yenersin ha. Benim hangi takımda olduğumu biliyorsunuzdur. Acaba hangi takımlıyım? Evet arkadaşlar, ben bu arada Galatasaraylıyım. Evimde başka hiç Galatasaraylı eşyadan dışında ne Fenerbahçeli ne Beşiktaşlı hiçbir eşyam yok. Siz de görmüşsünüzdür zaten, ben Galatasaraylıyım. Has Galatasaraylıyım. <laughs> Kesinlikle Galatasaraylıyım yani %99. Evet, Beşiktaşlı olma ihtimali %0. Bismillahirrahmanirrahim. Alta çıkıyorum lan. Mal hakem ya. Sövsem haklıyım. Foden. Foden. Anderson Talisca. Canın sağ. Yok lan, o Sayfur'un şarkısıydı. <laughs> Tayfur Bingöl. Canın sağ olsun. Ya Foden düzgün pas ver ya. Tamam al şunu Talisca. Hocam adam sert giriyor. Ya Nesta sen topla bakıyor adam. Topla bakıyor ya. Kay dayı. Kay sen. Av var. O kim? Ya ne yaşıyorsunuz dayı penaltılar. En sevmediğim şey burada penaltılar, o kadar kötüyüm ki. Allah'ım inşallah atarım ya Rabbim. Gol! Tutmayı hiç bilmiyorum. <laughs> Ciddi söylüyorum, şuraya atlayacağım o yüzden. Ana tuttum lan. Oley. Üstüne vuracağım. Yeah. Yine buraya. Ya da buraya. Dayı adam hareket etmiyor ya. Ha, girecek mi? Girdi be. Girdi be. 3-1 be. Aa. Ya sen hareket etsene ya. Atarsam bitiyor mu? Attım. Attım. Atamazsa bitiyor. Allah'ım inşallah atamaz yarabbim. Kurtar. Yeah! Hiçbir şey yapmadım. Şuraya oynattım. Oraya gitti. Nasıl oluyor bu? Kazandı. İşte bu. İşte bu. Oh, Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk. <coughs> Evet, burayı çok abartmışlar. Gerçekten Şampiyonlar Ligi kazandık sanki ya. <laughs> Çok mutlu oyuncularımız. Çok mutlular. Temel oyuncu. İkinci maç. Gerçekten çok zor bir maçlardan birisi. Ha, genellikle ben çok zor olduklarında otoyu kullanıyorum. Burada yalan söylemeyeyim şimdi. Otoyu kullanıyorum. Yani neyi kullanıyorum? Botu kullanıyorum. Yani çünkü zor olduğunda bot yeniyor. Ya öyle diyeyim yani. Geçen sene bot kullanıyordum hep.
Hani evet, günlük seçimlerde de yapabiliriz belki ama 10 seviye olmamız lazım. Diğer yarınki gün. Yarın aa. Heh, tamam. Yarın belki 10 seviye olabilir. Şu anda hala 3 seviyeyiz. 75. Görev yapmıyoruz çünkü. Görev yapmamız lazım. Neyse. Arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız videolarımızdan haberdar olmuş olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Yarınki videomuzu kaçırmayın. Bay bay. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Görüşürüz.